Ben diyor cemaatin copları diye bir kitap yazdım diyor. Elimde liste var diyor. Belgesi var, müfettiş raporu var diye devam etmiş. Ben birkaç tweetini arka arkaya söylüyorum.
Hangi yıl itibariyle özür dilerim. Benim hiçbir kitapta, hiçbir devlette soruşturma konusu edilmiş, üzerine basa basa söylüyorum, hiçbir listede devlette soruşturma konusu edilmiş, hiçbir listede benim adım geçmemiştir. Onun kastettiği nedir bilmiyorum. Kendi kitabında mı geçmiş acaba? Yazdığı kitapta mı hatırlamıyorum bunu.
Kendisi kitabına atıfta bulunmuş. İrticayla mücadele eylem planını da anlatsın Ali Fuat Yılmazer, ıslak imzayı filan demiş. Dilerseniz orayı konuşalım. Birazdan Hrant Dink cinayet soruşturmasına gireceğiz. Orada da meslektaşlarımızın soruları var. İrticayla mücadele eylem planı ile ilgili ben İrem Çiçek'in telefonuma attığı mesajı bir kere daha hatırlatayım. İrticayla mücadele eylem planını anlatsın Ali Fuat Yılmazer, ıslak imza, ihbarcılar biliyor madem döksün taşları diye mesaj attı İrem Çiçek. İrem Çiçek sıradan bir isim değil. Avukat, babasının avukatı. Babasının avukatı derken babası kim? Dursun Çiçek, albay ve irticayla mücadele eylem planı belgesinden dolayı yargılanıyor. Islak imzalı bir belge olarak bu mahkemeye de verildi ve ondan dolayı da yargısı sürüyor. Neler söylersiniz?
Şimdi bu konuyla ilgili biliyorsunuz Serdar Öztürk tüm Ergenekon kapsamında gözaltına alındı ve tutuklandı. Ankara'daki avukatlık ofisinde yapılan aramada bu Dursun Çiçek imzalı irtica belgesi diye kamuoyunun bildiği fotokopi bir belge ele geçirildi.
Hı hı.
Şimdi tabii Serdar Öztürk tutuklandıktan sonra cezaevinden benim aleyhime bu belgeyle ilgili bir takım dilekçeler gönderdi. Suç duyurularında bulundu, şikayetçi oldu.
Hı hı.
Şimdi onunla ilgili ben buraya şey yaptım. 3 tane gönderdiği
Diyor ki Gazi Üsteğmen Serdar Öztürk, sahte belge İstanbul Emniyet İstihbarat Şube Müdürü Ali Fuat Yılmazer'in talimatıyla hazırlanmıştır ve polisin kullandığı bazı sabıkalılar tarafından sivil polis gözetiminde ofisime yerleştirilmiştir. Belge Taraf gazetesine de İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürü tarafından sızdırılmıştır.
sızdırılmıştır. Şimdi çok güzel. O Aydınlık'ta okuduğunuz gazete sahte belgenin anahtarı 3 polis başlıklı.
Evet. Evet. Evet.
Bir kere o belge mahkeme kararıyla tekzip edildi. O yazı pardon, Aydınlık ve ben davacı oldum.
Hı hı.
Onun aleyhine de iftiradan, o yazıdan dolayı da mahkumiyet aldı. Bir, bakın.
Hı hı.
İkincisi Serdar Öztürk'ün hakkında çok kapsamlı, sırf ben değil başkaları da var bir dünya ama ısrarla en ön planda Ali Fuat Yılmazer ismi üzerinden iddiaları savcılığa intikal etti. O dönemde hepsi soruşturma konusu oldu. Burada 3 tanesinin şeyi var. Hepsi de kovuşturmaya yer yoktur diye.
Ben daha açık sorayım. Dursun Çiçek imzalı irtica belgesini Serdar Öztürk'ün ofisine siz mi koydunuz?
Hayır, ben böyle bir şey yapmadım, yapmam. Ankara'da yapılmış bir şeydir. Ankara polisleri tarafından bulunmuştur. Ayrıca Serdar Öztürk kriminal kişiler dediği de iki tane bayandır. Bunlar koymuştur. Sözde benim yönlendirmemle. Hiçbir şekilde de tanımadığım bayanlardır bunlar. Ve bunlar da hakkındaki o iddialardan dolayı davacı oldular ve kazandılar. Şimdi hukuki bir dayanağı yok bir. Bakın bir. İkincisi bu iddialardan dolayı ben Serdar Öztürk aleyhine dava açtım. Onu da kazandım. Ayrıyeten bir de manevi tazminat davam var. O da devam ediyor. Fakat o da şunu bekliyor. Bu ceza davasının Ergenekon kapsamında ıslak imzayla ilgili konunun da neticelenmesini bekliyor. Şimdi benim aleyhimdeki bütün suçlar kovuşturmaya yer olmadığına dair. Benim açtığım davaları da hep kazanmışım. Çünkü hiçbir somut dayanağı yok bu iddiaların. Şimdi bir fotokopi belgesi ele geçirilmiş. Ben onu da anlatayım.
Islak imza arkasından gitti.
Arkasından gitti. 60 küsür, ben yanlış bilmiyorsam Genelkurmay Başkanlığı'na ait belge. Hepsi alındı Genelkurmay Başkanlığı tarafından, bizim belgemiz dedi. Bir tek bu kabul edilmedi. Ben bu safahatın hiçbir yerinde polis olarak, adli kolluk görevlisi olarak zaten yokum. Şimdi bu belge, fotokopi belgenin daha sonra biliyorsunuz bir ihbarcı tarafından mahkemeye aslı gönderildi. Yine itiraz oldu. Dediler bu imza sahtedir. Dursun Çiçek imzalı. Ben bilemem. Ben Genelkurmay'da ne tür evraklar tanzim edilmiş midir? Bu öyle midir, değil midir? Ama o günlerin operasyonlarında şunu söyleyeyim. Çok muazzam Genelkurmay'a ait çok ciddi belgeler bizim şüphelilerimizden, operasyon yaptığımız kişilerden ele geçmiştir. Mesela Muzaffer Tekin'den Genelkurmay İKK Başkanlığı'na ait devletin en gizli bilgileri ele geçirilmiştir. Bunlar tefrik edilmiş ve Genelkurmay Başkanlığı'na iade edilmiştir. Yine ismini hatırlayamadım, bir yazar var. Ondan çok ciddi Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın bütün arşiv bilgileri neredeyse ele geçirilmiştir. Sivil şahıslardan devletin arşivi kopyalanmış dijital olarak bunlar ele geçirilmiştir. Dolayısıyla bu belgeler, bu devlete ait gizli belgeler, en gizli belgelerin Ergenekon'da ele geçirilmesi bizim için artık çok anormal bir durum değildir. Dolayısıyla ben bilemiyorum, o doğru da olabilir, olmayabilir ama arkasından bir ıslak imzalı şekliyle geldi bu iş. Benim yine bir dahlim yok adli süreçte yaşanan şeyler. Savcılık yanlış bilmiyorsam 3 tane kriminal laboratuvara da bunu gönderdi itirazlar üzerine. Polis kriminal laboratuvara, jandarma kriminal laboratuvara ve işte adli tıp kriminal laboratuvarına. Üçünden de Benim bildiğim Dursun Çiçek eli ürünüdür diye raporlar geldi. Yine benimle ilgili bir şey. Şey diyemiyorum. Şimdi adli, hukuki, somut olanlar bunlar. Şimdi ben tabii Dursun Çiçek'in kızı için ne diyeceğimi bilemiyorum. Ben bu tutuklamaların her safhasında beni yakından tanıyanlara sorsunlar lütfen. İnanın benim çok boyutu itibariyle üzüldüğüm anlar vardır bu işlerin. Ama her şeyin benim ismim üzerinden speküle edilmesi de lütfen, yani somut bir şey varsa ben cevabını vereyim ama yani hiçbir dayanağı olmayan iddialar bunlar. Ne diyebilirim ben şimdi yani?
Evet, İrem Çiçek yine bir mesaj atmış. Sorun Muzaffer Tekin değil Dursun Çiçek diyor. Gerçi siz cevap verdiniz.
Ama verdim işte, bunun ötesinde ne söyleyebilirim?
Evet. Peki. Ben gene mesajını hatırlatmak.
Ya istihbarat olarak bizim o konuda Dursun Çiçek'le ilgili bir tane belgem yoktur hazırladığım. Onun iltisaklarıyla bilmem neleriyle sadece ele geçmiş bu belge üzerinden savcılık ve yargı makamlarının yaptığı iş ve işlemler var.
Peki.
Şimdi ben ne söyleyebilirim yani?